Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi burada görmek güzel. Bir süredir yoktum. Burada olmak tekrar güzel. Demek ki havalar işte gölgede 26 derece olmuş. Direkt işte duş alırım, çıkarım. Sonra da klimalı yerlere giderim. Klimanın altında da otururum ya da işte klimayı kapattırmam bir şey olmaz demek iyi bir şey değilmiş. Öyle yerlere gitmek de iyi bir şey değilmiş. Demek ki daha zamanı gelmemiş. Şironik bir durum. Dolayısıyla ben yandım, siz yanmayın diyebileceğim bir durum. Zaten bu haftada da şironsal şeyler var. Anlatacağım birazdan. Dolayısıyla burada olmak güzel. Bir süredir yoktum. Bu haftayı konuşalım. Hem biraz ısınmış oluruz bu sohbetlere tekrar. Hem de yani hafta enteresan bir hafta. Çünkü iki tane gezegen sonunda retro hareketini tamamlamış olacak. Direkt harekete geçecek. Özellikle bir tanesi bu hafta direkt harekete geçecek. Birazdan bahsedeceğim. Şironik bir kavuşum var. Onu da anlatacağım. Kısaca bahsedeceğim ondan püf noktalarıyla. Bir de tabii bir dolunay var Terazi burcunda. 23 derece Spica sabit yıldızının da üzerinde, çok güzeldir normalde aslında Spica. Dolunayla ilgili bir video çekip anlatma niyetindeyim. Bundan sonra işte Allah kısmet ederse diyeceğim. Nasipse falan diyeceğim. Çünkü bazen böyle sağlıksal mevzular devreye girince biliyorsunuz olmuyor. Evet. Şimdi haritalar üzerinde konuşalım. Şimdi bu Merkür Retrosu, ben bunu pazartesi günü ayın 7'sinde çekiyorum. Bugün kısmetse yayınlayacağım. Şimdi pazartesi günü saat 2'de, bugün saat 2'de Merkür Retro hareketini, dünya bakış açısıyla geriye doğru olan gider hareketini bugün tamamladı. Tamamladı ama çok güzel. Gezegenler gezegenine göre değişmekle birlikte retro hareketinden direkt hareketine doğru geçerken arada bir durağan adı verilen, stationary adı verilen bir şeyde halde de olurlar. Şimdi Merkür kadar hızlı gezegenlerde bu bir gün olarak kabul edebiliriz ama işte Satürn'de 3 haftaları falan bulabildiği söyleniyor. Bunu niye söyleniyor diyorum? Çünkü farklı hesaplama yöntemleri olduğunu okumuştum. Bu stationary bu arada derin bir konu. Bu konuda yazılmış makaleler var, kitaplar var. Herkes aynı şekilde aslında hesaplamadığı için her astroloji programı da aynı şeyi söylemiyor. Mesela burada şurada görebilirsiniz. Size harita üzerinden de göstermiş olayım. Merak eden olursa bunu da görmüş olsun. Tabii web tabanlı şeyler kullandığım için aralarda reklamlar çıkacak böyle. Ama buna devam. Şimdi stationary burada yazıyor. ST. Merkür saat 12'de direkt retro hareketini tamamladı. Saat 12'de değil 14'te, 2'de. Ve şu an stationary durağan olarak buradaki varlığını sürdürüyor. Dünya merkezi bakış açısında bu niye önemli?
Şimdi bu çimento örneği verilir. Bu çok güzel bir örnek, onu söyleyeyim. Ben de onu söyleyeyim size. Şimdi normalde yeni dökülmüş bir çimentoda böyle işte gidip gelirsek, oradan geçersek yani bir iz kalır ama çok derin olmaz. Fakat orada durup beklersek izi derin olacaktır. Etkisi uzun süreli olacaktır. Kapatması daha zor olacaktır gibisinden. Dolayısıyla durağan gezegenler daha yoğun hissedilir. Mesela bugün işte ben mesela konuşamıyorsam bu daha yeni yeni kendine gelmiş olmaktan değil sadece bu Merkür'ün durağanlığından da olur. Ya da işte ekstra iyi konuşuyorsam, meramımı daha iyi ifade ediyorsam bu da Merkür'ün durağanlığından olur. Yani etkisini daha fazla hissettirir. Kişinin haritasına göre o gün aldığı açılara göre bunları ya daha iyi ya da daha kötü kullanabilir. Dolayısıyla daha yoğun etkilere maruz kalıyoruz hepimiz. Ben olsaydım, çok dolayısıyla diyormuşum. Dolayısıyla demeye devam edeceğim. <laughs> Ben olsaydım bunu nasıl kullanırdım? Yani dikkatli kullanırdım. Biz zaten bu enerjilerin hepsinin kompetanı, uzmanı olsaydık zaten hayatlarımızı çok daha rahat idame ettirirdik. Yani ben topa basarak bugün en azından yeni bir şeye başlamamayı, başladıysam ne olacak? Daha dikkatli olurum. Problem yok. Halihazırda başladıysanız yeni bir şeye daha dikkatli olurum. Bu hani heads up derler. Yani şey olsun, bir dikkatimizde olsun, bir gözümüzün önünde olsun. Bu önemli bir şey. Bu önemli bir ayrım. Bu bir püf noktasıdır astrolojide. Bunu söylemek lazım. Çünkü bu aynı zamanda bu haftanın sonunda ayın 13'ünde Venüs için de geçerli olacak. Tabii Venüs için onu o zaman Venüs'te anlatırım. Şimdi bu Merkür 26 derecede. Burada haritada var zaten. Geri hareketini noktaladığı zaman, şey de söyleyeyim. Stationary'den ne zaman çıkıyor? Ayın 8'i yarın sabaha karşı saat 2.08 2.09 arasında benim kullandığım programda buradan çıkacağını söylüyor. Dolayısıyla yarın sabahtan itibaren bir şeyleri böyle alıp götürebiliriz. Eğer burcumuz ya da yükselen burcumuz terazi ise ya da boğa ise yani bir sonraki haftayı beklemekte fayda olabilir bazı konularda ama o da çok şey değil. Yani anlaşmalar, sözleşmeler, Merküryen konularda yine de başlayabiliriz. Çok hani o ekstra bir şey olur. Yani yaparsak zamanımız varsa olabilir. Yoksa da hani başlayabiliriz. Terazi ve boğanın özelini dememin sebebi onları Venüs yönetiyor. Venüs retrosu da o zaman bitecek. O yüzden. Şimdi Merkür burada işte retro hareketini tamamladığı zaman 26 derecede Ay düğümüyle kavuşuyor. Bu tabii özel bir zaman. Yanında Satürn var 25'te. Diğer tarafında Satürn'ün diğer tarafında retro Venüs var. Dolayısıyla burada bir gezegen toplaşması var ve buradaki gezegen toplaşması Boğa burcundaki Uranüs'e çok pozitif açı birbirlerine veriyorlar. Normal şartlar altında tabii orada Algol sabit yıldızı olmasaydı ben derdim ki bu çok güzel bir etki. Yükselenle, ayla bunların hepsinin geniş kavuşum, geniş açıları da olsa, orb değerleri de olsa bence güzel derdim. Hala da öyle düşünüyorum. Sadece şuraya bir şerh koyacağım. Uranüs'ün olduğu burada haritada görebilirsiniz. Burada bir Algol sabit yıldızı vardır ki çok hoş bir sabit yıldız değildir. Yani ben zannetmiyorum yani böyle bir boğasal, yani işte toprak hareketleriyle ilgili, finans piyasaları ile ilgili ekstra insanı kontrpiyede bırakıp şaşırtan çok negatif etkiler olacağını çok zannetmiyorum. Ama buraya bir hani parantez açmış olalım. Ama buradaki açılar çok pozitif genel olarak. O önemli. Tabii burada şey var. Onu da söylemek lazım. Yani ayın yaptığı açı direkt Uranüs'te pozitif değil sonuçta. Ve zaten dike doğru gidiyor. Birazdan söyleyeceğim bunu. Jüpiter'le ayın işte pozitif etkisi var. Efendime söyleyeyim Güneş'le ayın pozitif açıları var. Yani hani sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım sonuçta ama bunu Türkçe ile söyleyeceğim zaman bence bu iyi bir etki. Bugüne kadar düşündüğümüz, derlediğimiz, toparladığımız şeyleri dile getirmek için, başlatmak için güzel zamanlar. Şimdi bu tarafa. Şimdi biraz da notlarıma da bakayım. Ezber ezber gitmeyelim. Şimdi bu olmadan hemen önce de zaten yani Merkür işte geri hareketini 14.08'de tamamladı. Ondan 8 dakika önce saat 14'te Venüs-Satürn kavuşumu oldu Balık'ta. Dolayısıyla bu şurada görüyorsunuz zaten bunu. Venüs-Satürn kavuşumunu şurada zaten var. Merak edenler oluyor. Bunu göstermiş olayım. Şimdi bu tabi birden fazla anlama gelebilir bu kombinasyonda hepsini düşündüğümüzde. Ben hep majör olanlarından bahsedeceğim. Bir tanesi şu: sevgi, ilişkiler, adalet, para konuları, evlilik konuları, ortaklık konuları, bu konularda kısıtlamalar olabilir, engeller olabilir, gecikmeler olabilir, limitler olabilir. Bir disiplin ihtiyacından burada bahsediyor bu. Dolayısıyla bu yani hani sonsuza kadar sürecek bir etki değil. Sonuçta bu bir tanesi geriye gidiyor. Ha ne olacak? Bu geriye gidişini tamamladıktan sonra tekrar buralarda olacak. Çok da uzun zamanlar değil yani. Aslında bu hafta böyle diyebiliriz. Yani böyle çok böyle mıç mıç sevmek ya da mesela bir yatırıma girip ondan iyi bir geri dönüş beklemek falan için bir para bekliyorsak onun hemen gelmesi için hani bunu kader tayin etmeyelim söyleyerek ama böyle olursa da şaşırmayalım. Onu söylemek istiyorum. Böyle etkiler var, olabilir deyip devam ediyorum. Şimdi burada şöyle bir şey daha var tabii. Yani bu saydığım konularda ödüller ya da cezalar ya da işte kim ne hak etmişse ya da kaderinde varsa diyelim, hak hukuktan ziyade ortaya karışık bir şeyler de olabilir. Belirli konularda işte karmik ödüller, belirli konularda karmik karşılıkları olabilir. Bir diğer ifadesi bunun şu olacaktır muhtemelen bizim işte Ankara'ya göre çıkarttığımız haritada, ülkenin başkentine göre çıkarttığımız haritada, yani ölüm, miras, nafaka Bu gibi konularda bir gelişmeler olabilir. Yani miras ve mal paylaşımlarında mesela adalet ihtiyacı, adaletli olma, denge unsuru olabilir. Efendime söyleyeyim, bunun yanında işte bir borcumuz varsa bunun ödenmesiyle ilgili bize bir talep gelebilir. Birileri parasını isteyebilir. Biz birilerinden paramızı isteyebiliriz. Hadi artık öde gibi. Ya da işte bir yapılandırma ile ilgili bir şey olabilir krediler konusunda. Kredi demişken, yani kredi almak için bence bugün zaten ben bunu geç yayınlıyorum. Artık bankalar kapanmıştır. Ama yarını beklemek iyidir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yani bu Merkür'ün durağan pozisyonu şeyde bitiyor. Yani yarın bitiyor. Şuradan size paylaşayım. Bakın burada 7'si, evet 8'i günü şurada zaten haritadan görünecek. 8'i gece 2'de Merkür'ün yanındaki görünüyor mu? Görünüyor. Stationary meselesi kalkmış artık düz hareketinde. Şurada görebilirsiniz. Evet. Şimdi burada tabii enteresan bir şey daha olmuş. Dikkatimi çekti. Şimdi bu Merkür retrosu bitmişken fakat durağındayken Mars'ın çizgi dışında işte birkaç zamandır, aylardır hatta söylenen Mars sınır dışına taşıyor, çizgi dışında, out of bounds pozisyonda gibi bir şeyler anlatıldıysa ben söylemiştim. Yani başkaları da söylemiştir diye anlatıldıysa dedim, mutlaka anlatılmıştır. Dolayısıyla bu böyle bir şey olduysa, duyduysanız bu Merkür durağındayken hala devam ediyor. Fakat ileri hareketine başladığı zaman Merkür, şuradan göstereyim size. Bakın out of bounds Mars bitmiş. Yani bir anda tepki vermeler, birbirini anlamadan, dinlemeden bir anda alevlenmeler, işte klavyeye sarılmalar ya da trafikte başka yerlerde birbirimizi anlamadan birbirimizi kırmalar daha azalacaktır. Yani bu Mars hala yengeçte olduğu için çok rahat değil ama hiç değilse out of bounds pozisyonundan çıktı bir. İki, şeye de güzel bir açısı var. Buradaki işte Satürn'e ve Venüs'e de güzel bir açısı var. Zaten o da benim notlarımda olacak. Bir saniye. Evet, önümüzdeki günlerde de zaten ay düğümüyle de şeyi var. Güzel bir açısı var. Birazdan onlara geleceğim. Dolayısıyla artık hayat yolumuzda ilerlerken hayat enerjimizi bize daha yarayacak şeylere kullanacağımız zamanlardayız. Hem birey olarak hem de ülke olarak. Şimdi aynı zamanda ayın 8'inde şu da var. Onu da söyleyeyim. Aşağıdan size göstereyim. Şuralarda bir tane vardı. Gözümden kaçmasın. Evet. Venüs'le Uranüs'ün de sekstil, yani 60 derecelik bir açısı var. Bu da çok güzel bir enerji. Az önce de bahsetmiştim zaten. Normal şartlar altında Yani ben tutup da buna işte deprem olur falan diyemem. Hatta şunu söylerim ben, ülkenin çok böyle görünür yerinde, herkesin gözü önünde pozitif bazı insanların, büyük insan topluluklarının, belirli bir düşünceye inanan insanların pozitif olarak addedeceği burada bir 60'lık açı var. Diğer tarafta da bazı insanların çok negatif, elim bir olay olarak addedeceği bir mevzu olabilir. Bu arada böyle üstü kapalı konuşmuyorum. Yani kim olduğunu bilmiyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Zaten hani liderlerin doğum haritalarını, doğum saatlerini bilmiyorum. Çok da ülkeyi yöneten insanların o özelleri şu an hani bana söylenmediği için çok da ilgimi de çekmiyor. Söylenseydi de paylaşmazdım. Yani onların özelidir o sonuçta. Onları çok bilmiyorum yani hani. Dolayısıyla hani kime ne olur ne olmaz bilemem. Fakat böyle bir şey olup bazılarına pozitif, olumlu bir sürpriz olabilir. Bir kısım insan için de duygularını yerinden oynatabilir. Onu söyleyeyim. Burada çünkü Ay Regulus sabit yıldızına doğru giderken bu Uranüs'e kare açı yapıyor. Tabi liderlerle ilgili şeyler akla geliyor tabi. Ha sonra ne olacak? Ay işte Başak'a geçecek. Daha detaylarla ilgileneceğiz. Yani ayın 8'i 9'unda mesela daha detaylarla falan ilgileneceğiz. Bakalım 9'unda olmalı. Bazı şeyleri şimdi biraz daha hani böyle ayın 9'una kadar net konuşayım. Ayın 8'i öğleden sonra saatlerine kadar, demek ki yarına kadar biraz daha Sabian sembolleri için de geçerli bugünün enerjisinde. Böyle biraz daha neşeli olabiliriz, biraz daha oyunbaz olabiliriz, biraz daha yüzümüz gülebilir, biraz daha yemek yemek isteyebiliriz, tatlı yemek isteyebiliriz. Buralarda bir problem yok. Ama 8'inden sonra biraz daha kendimize çeki düzen vereceğiz. 16.40 demiş mesela. Demek ki akşam saatlerine, öğleden sonra akşam saatlerine doğru biraz daha işlerin böyle detayına inip bazı şeyleri derleyip toplamak, işte hangi yükselen burcumuza göre bazılarının evinde, bazılarının işlerinde öyle tezahür edebilir. Sonra 11'inde de zaten terazi burcuna gelecek. Sonra da ne demiştik? Terazi burcunda bir dolunay var demiştik zaten hafta sonuna doğru demediysek de şimdi demiş olamıyor demiştim. Bu ay bir dolunay var demiştim. Dolayısıyla ayın 13'ünde de o olacak. Şimdi benim bu şeylerden anladığım, yani ben bunu çok daha derinleştirip de anlatabilirim ama benim anladığım şey şu. Artık neyi istiyorsak, ama yani hayatta neyi yapmak istiyorsak, neyi yapamadığımızı düşünüyorsak, gerçekten neyi istiyorsak hayatta, bir yandan notlarıma bakıyorum. Oralarda aksiyon alma zamanı. Şimdi tabii biz bunları yaparken ayın 12'sinde bir Chiron Güneş kavuşumu olacak. Bu zaten bizim belirli yaralarımızı gün yüzüne çıkartacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Chiron çocukluk travmaları ile ilgilidir. Buraya güneş geliyor, oraya orası aydınlanıyor. Yani hepimizin çocukluğuyla ilgili olan belirli travmalarımız aydınlanıyor. Tabii burada şey de var. Yani kimilerinin ilişkileriyle ilgili, kimilerinin ortaklıklarıyla ilgili, evleriyle ilgili, hani herkesin farklı hayat alanı. Bazılarının mesela bazıları çocukken annesinin babasının işiyle ilgili bir gelişme olur. O çocukta işle ilgili bir travma yaratabilir. Bunları herkesin bireysel haritasından biliyoruz. Yani bunu yükselen burca göre de anlatamayız. Çünkü yani o andaki Şiron'u bilmek lazım. Sadece yükselene değil, doğum haritanızdaki özel olarak şeyi de Şiron'u bilmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü orada yaptığı açılar da bizi çok şey anlatıyor. Tabii şimdi bu gözlüğü ben boşuna takmadım. Burada benim uzun uzun yazdığım notlar var. Onlara da bakayım. Evet, yani ilişkileri falan söyledim. Şeyi de söyledim. Söylemedim, söyleyeyim. Baş bölgesiyle ilgili çünkü Koç'ta bu. Ve A'nın yükseleni de 19 derece Koç'ta. O tabii yükselen değil, alçalanı 19 derece Koç'ta. Dolayısıyla bu mevzu olduğu zaman yükselen burç teraziymiş. Alçalan da ki ay da oradaymış zaten. Yani duygularımız çok gözümüzün önünde. Şiron'da, Güneş de Şiron'da bizim çocukluk travmalarımızı aydınlatıyor. Şimdi 19 derecede yükselen alçalan hattı var. 19 dereceyi niye bu kadar vurguluyorum? Çünkü 19 derece Koç, doğru hatırlıyorsam şeydir. Güneşin en güçlü olduğu yerdir. 19 derece terazide en düşük olarak addedilen yerdir. Bu tabii tartışılır. Yani oralar çok böyle başka tartışmalara girmemiz lazım. Ama şunu söyleyebilirim ben burada. Liderlerle ilgili, başla ilgili yaralanmalar olabilir. Bunlar liderlerle ilgili olarak da görülebilir. Zaten bu olurken Mars da Şiron'a kare açı yapıyormuş. Burada var zaten. Burada gösteriyor. Bakın burada Ay Şiron'a karşıtlık açısı çalıştırıyor. Kırmızıyla işaretlenmiş. Mars da yukarıda kare açı, zorlu bir açı çalıştırıyor. Dolayısıyla tabii bunların özet olarak yorumluyorum. Bu da zaten bir Orhun kitabelerinden hallice bir video olmasın diye. Çünkü yavaş yavaş ısınıyoruz demiştik. Ama yani eril figürlerle ilgili bir şeyler olabilir. Yani suikastla ilgili bir şey, yani bilmiyorum. Aklıma geldi, notlar arasında söyleyeyim. Ama eril figürlerden gelecek olan bir yaralanmalar olabilir ülke bazında. Liderlerle ilgili bir şeyler olabilir. Birey bazında da çocukluk travmaları ile ilgili onların ortaya çıkması ve şifalandırılması için çok uygun zamanlar olabilir. Bunun hemen arkasından zaten Dolunay da geleceği için, ki Dolunay'la ilgili apayrı bir video çekmek istiyorum. Evet, yani buralarda bir meseleler var. Tabii şey var, yani Şimdi bu, şunu söylemekte fayda var. Şimdi bu Chiron ve Güneş 22 derecede, yani az önce yükselen alçalan hattını söylemiştim. Şunu da söyleyeyim. Bu Güneşle Chiron 22 derecede. Yükselen alçalan 19'daydı. Bunlar 22-23 derecede yükselen Güneşle Chiron. Şimdi 23 derece Koç burcunda Acamar mıydı? Acamar diye bir yıldız olmalı. Bu tam Spica'nın tam karşısı ve bu aslında Venüsyen bir etkisi olan bir şey. Dolayısıyla her ne kadar Mars karesi olsa da yani buralar aslında daha pozitif yerler. Buralar sonrasında şifalansın diye olmuş olacak şeyler. Şimdi ben bunu söylüyorum ama çok negatif bir şey olunca bir de insanlar benden bilip yorumları da böyle garip şeyler görüyorum siyasi görüşlerle ilgili. Yani diyorum yani burası benim ekmek teknem. Burada siyasi görüş yok. Bu siyasi görüşüm yok anlamına gelmiyor. Ama favori giysi dükkanınıza, cep telefonu markasına gittiğinizde oradaki görevlinin siyasi görüşü ne kadar sizi ilgilendirmiyorsa benimki de ilgilendirmemeli. Dolayısıyla ha sen şunu mu söylemek istedin, o zaman takipten <laughs> çıkıyorum gibi şeyler oldu. Ya okey, tamam, yani onların da kendi bilir. Ama burada tekrarlamakta fayda var. Bu herhangi bir siyasi görüş yok. Astrolojik öngörüler var. Şimdi burada bunları da bahsetmişken şeyi de söyleyeyim. Notlarımı da bitireyim, öyle söyleyeyim. Yani evet, ha evet, Venüs'ün direkt hareketi var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakın arkadaşlar, ayın 13'ünde bu dolunay olacak sabaha karşı 3.21'de. Sonra 4'ü biraz geçe Venüs direkt hareketine geçecek. Yani yine kısmet olursa ben bununla ilgili bir video çekmek istiyorum bu hafta. Bunu ayrıca anlatmak istiyorum. Fakat şöyle bir şey var. Şu uyarıyı yapmakta, şu hatırlatmayı yapmakta fayda var. Biriyle tanıştınız. Hoşunuza da gitti. Bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz. Merkür Retrosu'ndan yeni çıktık. Çıkıyoruz. Venüs Retrosu var. Ya da mesela birine evlenme teklif edeceksiniz. Ya ben olsaydım hani daha sağlamcı olurdum. Yani Venüs olduğu için şöyle 1-2 gün beklerdim mesela. Yani pazartesi, salıyı falan bir geçirirdim. Ondan sonra böyle şeyler yapardım. Bu önemli. Bunu söylemekte fayda var. Ben her ne kadar ilişki astroloğu olmasam da hani yeri gelmişken bunları söylemeyi uygun görüyorum. Tabii bu konuda ilişki astrologları var. Onlar onların uzmanı. Ben daha karmik konulardayım. Daha işte iş konularındayım, para konularındayım. Dolayısıyla hani onlar daha iyi bileceklerdir ama ben olsaydım bir iki gün beklerdim. Eğer öyle bir şey varsa ne olur ne olmaz. Onu söylemekte fayda var. Venüs işte pazar günü Durağan harekette olacak. Bakın burada da var yine aynı şekilde stationary ST yazıyor. Kullandığınız programa göre SD yani stationary direct yani ileri harekete geçmek için durmuş. Stationary R retrograde SR yani geriye gitmek için durmuş ya da sadece ST stationary olarak bunu gözlemleyebilirsiniz haritalarınızda. Tabii bu haritayı ekstra inceleyip ve sonraki dönem için dediğim gibi nasipse böyle bir şey söylemek istiyorum. Bakarız, oraya geliriz. Şimdi bu tabii evet yani ilişkilerde yeni şeylere başlamak, yeni bir yatırım mesela. Hani yani yatırım tavsiyesi değil ama ben yeni bir yatırımı hemen o günlerde başlamazdım. Neden yatırım tavsiyesi değil onu da söyleyeyim. Her bir bireyin haritasını bilmiyorum. Neye yatırım yapacağınız şeyin de haritasını bilmiyorum. O da mesela finans, şimdi onu da söyleyeyim. Finansal astrolog başka bir şey, iş astroloğu başka bir şey. Benzeşen yanları var. İşte dediğim gibi ilişki astroloğu, medikal astrolog, bunları hiç bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler kusuruma bakmasın, mükerrer oluyordur. Astrolojinin çok farklı alanları var. Bu yüzden yatırım tavsiyesi değil. Mesela siz bir neye yatırım yapacaksanız onun da bir doğum haritası vardır. Onun doğum haritasını bilmeden, sizin doğum haritanızı bilmeden, A'nın doğum haritasını bilmeden direkt bir şey söylemiyorum. Ama ben olsaydım yani yeni bir şeye girmezdim. Yeni bir yatırıma girmezdim. Yani 13'ündeki bu hadiseden sonra 14'ünü 15'ini beklerdim. Sonra gireceksem girerdim. Tabii orada da 14'ü 15'i diyoruz ama mesela orada da mesela 14'ünde Satürn'le Ay düğümünün şeyi var, yani kavuşumu var. Bu kısıtlar mesela. Karmik dersler verir insana. Mesela dikkatli olurdum gibi şeyler var. Ben zaten hani Merkür 16'sından sonra mesela Koç'a giriyor. Orada biraz daha cesur olacağız hepimiz. Mars da zaten 18'inden sonra işte Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Oralarda daha güzel zamanlar olacaktır. Ama dediğim gibi bunları hep daha konunun uzmanları bilir. Herkesin bir uzmanlık alanı var. Şeyi söyleyeyim. Sorusu geliyordu. Ben de onu siteye ekledim. Yani kimsin, nesin, necisin? Hani böyle bir şey vardı ama ben hani genel olarak yani astrolojinin de dışında bir biyografi ekledim web sitesine. Açıklamalar kısmında var isteyenler için. Soruluyordu çünkü. Orada var. Onun dışında da zaten tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi bu hafta böyle çekmek istediğim şeyler var. İşte bu dolunayla ilgili var. Venüs'ün bu hareketiyle ilgili var. Bakalım nasipse zaten yaparım. Evet, tekrar hoş geldiniz. Tekrar sizi burada görmek güzel. Tekrar burada olmak güzel. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni yeni tekrar <laughs> konuşmaya başlayabildiğim için elimden geleni yapmaya gayret ettim. O zaman bakalım. Bir sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi haftalar olsun.